Arkadaşlar sizi bayramlık paralarımı gösterdi. Kaç tane vardı?
Acaba kaç tane vardır ya da kaç lirası vardır İlbey'in?
Anne bak.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce İlbey'in bayramlık paraları kaç tane? Evet, dök bakalım İlbey bayramlık paralarını. İlbey'in bayramlık paraları dök. Sizce İlbey'in ne kadar bayramlık parası var? Evet arkadaşlar.
Onu, onu da yorumlara yazın.
Onu da yorumlara yazın. Burada bütün paraları var. İlbey'in bayramlık paraları.
Bak bu da var.
O da varmış.
Sıkışmış kumarım.
Bir de bozuk paraları var. Bak dök bakalım.
Dökeyim.
Evet dök. Sizce İlbey'in ne kadar bayram parası var burada? Ne kadar topladık? Sayalım mı?
Yorumlar, yorumlara yazın. Ya,
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar.
ya, ya, ya. Ya metal paralardan ya da kağıt paralardan.
Evet, ne kadar var?
Bekliyorum.
Bekliyor İlbey, yorumlara yazın.
Benim videolara tabletim gelince bakacağım.
İlbey hepsine bakacak, bütün yorumlarınızı okuyacak arkadaşlar. Hoşça kalın, iyi bayramlar.
Ah, ah. Bak.
Evet.
Bunlar da top, toplardan yapan füzelerimiz. Ah, bak böyle böyle.
Nasıl, nasıl? <laughs> Böyle böyle hızlı açacakmışız.